Evet abi.
Evet Enes.
Bugün güzel bir manzaradayız.
Biz de keşke şöyle arkaya kitapları koysaydık değil mi?
Değil mi?
Ha, çok kitap, çok kitap okudum falan filan böyle hani.
Aslında bir ortam yaparız ya. İleride bir stüdyo planımız var.
Arkadaş. Ama bak onunla ilgili bir şey söyleyeyim sana. Böyle bazen Türkiye'deki şeyleri falan izliyorum işte videoları falan. Özellikle böyle ekonomi alanında falan olanlara şey görüyorum. Arkada bir sürü kitaplar falan. Kitaplara el değmemiş <laughs> yani. Hani dokunulmamış.
Evet doğru. Hep orada yani.
Hep orada o kitaplar belli yani. Hani hiç değişmemiş.
Tabii öyle olmaması lazım aynen.
Ya şeyi görmüştüm. Fikirleri, siyasi fikirleri tartışılır. Yani uyuşuruz, uyuşmayız falan filan ama Taha Akyol'un şeyini görmüştüm, kitaplığını. Taha Akyol gerçek bir kitap okuyucusu belli yani. Onun o kitaplığının olduğu yer böyle darmadağındı kitaplar, çok nizamsız ama okunmuş yani belli, paralanıyor o kitaplık yani kullanılıyor.
Evet.
Aslında kitaplığın okunanı böyle arkasında güzel manzara olarak duranı değil de işe yaradığını göstereni bence daha makbul.
Evet kesinlikle.
Bir de bu devirde artık ne kadar kitap okuyorsun o da ayrı bir şey. Bilgisayardan işte yani kazı raporları okuyorsun mesela, giriyorsun bakıyorsun kayıtlı zaten oradan okuyorsun. Bir çıktı alma ihtiyacı bile çoğu zaman hissetmiyorsun.
Evet.
Artık ona döndü ama artık ne bileyim insanların hoşuna gidiyor hala arkada kitap görmek ya da göstermek.
Evet abi kitap bambaşka bir şey ya. Kitap yani değeri üstünde olan bir şey.
Dünya değişiyor ama onu kabul etmek lazım teknolojiyle ilgili.
Ya tabii ama mesela düşünsenize bir USB'de depoladığımızı varsayarsak dijital olarak değeri üstünde değil.
Değil, doğru.
Yani kitaptaysa nereye taşırsak taşıyalım, hangi şartta olursa olsun anında o bilgi elimizde.
Ama burada da şu var Enes, o noktada haklısın fakat hani bu biraz şey gibi. Eskiden elle yazıyorlarmış, sonra matbaa çıkınca hani ya bunun değeri düştü artık ya matbaayla baskı mı olur deyip hani matbaayı eleştirenler.
Değil mi? Evet. O da ayrı bir boyut. Evet.
Ya bu dönemde yani hani bu sözle alakalı ya da konuşmayla, dille alakalı olarak konuştuğumuzda söylemiştim ya, zaman gelişiyor, zaman değişiyor ve değişimi kabullenmek zorundayız bir şekilde, ele almak zorundayız. Burada da kitaptaki bu değişim kaçınılmaz bir değişim. Yani yavaş yavaş dijitale doğru kayacak da şimdi daha fazla bilgiye ulaşıyoruz. Yani kitap bulmakta çok zorlandığımız zamanları hatırlıyorum. Bir kitabı çok aradığımızı, daha dijital kütüphaneler yeni yapılanıyordu ben üniversitedeyken mesela. Ve orada bile bulamıyorduk işte. Kitapları girmiyorlardı, çoğunu girmemişlerdi, bir kısmı girilmişti ama olgun değildi yani yeterli değildi. Bir veri aradığın, bir kelime aradığın zaman bulamıyordun onları falan. Kitabın seri numarası, işte kütüphane numarası falan o tür bilgilere ihtiyaç vardı. Ama şimdi her şey dijital, yani her şeye anında ulaşabiliyorsun. Bunun da büyük bir nimet olduğunun farkına varmak lazım. Dünyayı değiştirecek olan da bu bilgi değiş tokuşu.
Doğrudur. Evet abi bugünkü konumuz Yunanistan.
Çıkaramadın kafanı oradan <laughs> Enes. Kapıldın, takıldın oraya.
Ama Antik Yunanistan.
Antikse olur o. Yenisiyse olmaz, eskisiyse olur.
Evet. Antik Yunan'dan bugün sorularımız var. İlk sorumuz her zamanki gibi. Antik Yunan dediğimizde ne anlamalıyız? Hangi döneme denk gelir? Ne zamanlarda başlayıp ne zamanlarda bitmiştir?
Şimdi Antik Yunan deyince bunun altın bir zaman dilimi var. O zaman dilimi işte 6. yüzyılın ortalarında başlar, 4. yüzyılın sonlarında biter milattan önce. Yani bu demek oluyor ki 550'lerden 400'lere kadar olan bir dönem. Hadi Sparta'yı da biraz daha öne çekersek 370'lere, 374'lere kadar olan bir dönem var.
Benden de bir 50 yıl.
50 de senden koyalım hadi, olsun 325. Bu da neye tekabül ediyor aslında? Bir süre sonra yavaş yavaş Roma'nın kaymaya başladığını görüyoruz. Hatırlarsan Roma ile alakalı çektiğimiz ve yayınlayamadığımız videomuzda söylemiştik. Gelip Korint'e ilk defa adım atıyorlar ve ondan sonra yavaş yavaş bütün Yunanistan'ı ele geçiriyorlar bir şekilde. Yavaş yavaş da değil, hızlı bir şekilde ele geçiriyorlar ama Yunanistan'ın, Antik Yunan'ın parlak olduğu dönemler 550 ile 400 ya da 375 arasındaki dönemdir. Fakat Yunanistan ne zaman yerleşim görmeye başladı dersen Neolitik'ten itibaren, yani milattan önce 7. binlerden itibaren yerleşim görüyor. O yerleşim milattan önce 3500'lerde İndo-Cermenlerle beraber yerleşen kısımdan itibaren bir medeniyet oluşmaya başladığını görüyoruz. Ama özellikle 550'lerde Atina'da bir yapılanma başlıyor. Aynı yıllara tekabül eden 600'lerde de Sparta'da bir yapılanma başlıyor. İşte bizim Antik Yunan dediğimiz aslında o dönem. Sonrasında işte Perslerin taarruzları var. Onlar da yaklaşık olarak 550'lere denk gelir İonya'ya saldırmaları. Ama Boğaz'ı geçip gelip Yunanistan'ın kuzeyinden aşağı doğru inmeleri, işte Atina'ya saldırmak için harekete geçmeleri, kıta Yunanistan birliğiyle savaşmaları yaklaşık 480'de bildiğimiz o Termofili dediğimiz o Spartalıların, 300 Spartalı'nın destanının olduğu savaş gerçekleşiyor. Dolayısıyla Antik Yunan dediğimiz dönem bunları kapsar ama ayrıntıya girdikçe daha detaylı bilgi veririz. Ha bunun ötesinde tabii Antik Yunan'dan önce bir de Kahramanlar Çağı diyeceğimiz bir dönemden bahsetmek lazım ki onda genelde Troya ile alakalı konuştuğumuzda bahsettik Kahramanlar döneminden. O da 1500'lerde, milattan önce 1500'lerden işte deniz kavimleri göçü dediğimiz ya da deniz kavimleri saldırıları diyeceğimiz, istilası diyeceğimiz dönem olan 1100'lerin başlarına doğru ya da 1180'ler gibi olan döneme kadar olan bir kahramanlık çağı var. Ama bizim Antik Yunan dediğimizde aklımızda olan genelde Atina ve Sparta'nın dönemi, yani 550-370 diyebileceğimiz dönem.
Evet. Peki Antik Yunan çağı kim tarafından başlıyor? Yani kişiler kimler bahsi geçen ve tam olarak hangi coğrafya? Yunanistan tabii ama neresi yani?
Şimdi Antik Yunan çağı, dediğim gibi Atina'dan bahsedeceksek Atina'nın 550'lerde yapılanması önemli tabii o dönemler içerisinde ama Atina'yı altın çağına ulaştıran kişi Perikles'tir.
Perikles benim tarihteki kahramanlarımdan biridir. Kendisi soylu bir ailenin çocuğu. Perikles döneminde, yani bu Perslerin saldırılarından sonra Atina oluşmaya başlıyor diyebiliriz. Sparta ise biraz daha eskiye. Çünkü Sparta bütün kıta Yunanistan'da vatandaşlarına ilk hak veren ülkedir. Yani topluluktur Spartalılar. Verdikleri haklar sadece kendi Spartalı olanlar için geçerlidir. Hani Helot adı verilen köleleri içermez ya da Yunanların genel olarak barbar diye çağırdığı başka toplulukları içermez. Ama 600'lerde orada da Likargas'ı görüyoruz. Likargas kelime anlamı olarak da kurt işçi manasına gelir.
Allah Allah.
Ya da kurt çalışan gibi bir manaya gelir.
Çakal anlı yani akıllı anlamında.
Biraz zeki bir adam tabii. Bölgeden de kaynaklanır. Onun hikayesini de mitoloji kısmında anlatırım ben sana.
Kalfa.
Sparta dediğimizde şimdi şöyle düşüneceksin. Sparta bölgesi Peloponnes Adası'nda. Peloponnes Adası Yunanistan'ın aşağı kısmı. Hani bir boğaz gibi daralan bir kısım var. Ondan sonra gene genişliyor, devam ediyor ya.
Evet.
Orası Peloponnes Yarımadası'dır. Atina ise üst kısımda Teselya denilen Yunanistan'ın üst kuzey kısmının aşağı doğru kıvrılan, incelen kısmıdır. Tabii bir harita olsa gösteririz burada. Atina nerede, Sparta nerede?
Akıllı tahtayla.
Sparta güneydedir ve daha çok içeridedir, iç bir bölgededir ve denizden biraz uzaktır. Yaklaşık olarak hani 20 kilometre gibi bir uzaklık vardır denize. Dolayısıyla daha içeride, güzel bir ovada kurulmuştur. Yunanistan'la alakalı söylenmesi gereken şeylerden biri de şu galiba, %70'i tarıma elverişli değildir, %30'u elverişlidir. Sparta'nın bulunduğu bölge tarım yapılmaya elverişli bir bölge ama Atina'nın bulunduğu bölge tam olarak öyle değil. Etrafında yine tarıma elverişli alanlar var ama bu yüzden işte Yunanlılar denizciliğe daha fazla ehemmiyet vermişlerdir. Çünkü dışarıya gidip koloni kuracakları, halklarını doyurabilecekleri, yiyecekleri alacakları yerler sağlanmaya çalışmıştır. Bu altın dönem içerisinde o zaman Antik Yunan'da bölgeyi şöyle çizebiliriz. Ta Cebeli Tarık Boğazı'ndan başlar, Sicilya, Sirakus Adası, gelirsin bu tarafa doğru, yani İtalya'nın o güney kısımlarında içine alacak şekilde aşağı gelirsin kıta Yunanistan, sonra bizim Batı Anadolu dediğimiz bölgenin şeridi, tekrar orada kurmuş oldukları koloniler nereye kadar gider? Kırım'a kadar gider. Gürcistan'a kadar gider. Orada bile koloniler görürsün. Dolayısıyla denizcilikle beraber, o ticareti geliştirmeyle beraber denizci bir topluluk haline gelmişler ve bunun zenginliğini bir şekilde kullanmaya çalışmışlar. Sparta dediğimiz gibi ilk halkı için kanunlarını geliştiren, kurallarını geliştiren topluluk olmasına rağmen Atinalıların bunu daha ileriye taşıdığını, işte bilimsel olarak bugün bilim dediğimiz ya da modern bilim dediğimiz yapının temelini oluşturan filozofları, düşünürleri, bilim adamlarını yetiştirecek kadar özgür bir ortam sağlamasıyla arada bir farklılık görürüz. Farklılıktan bahsetmeye zamanla devam edebiliriz.
Peki Antik Yunan döneminin başlangıcı olimpiyat oyunlarına mı dayanır diye bir sorumuz var.
Şöyle dayanır. Olimpiyat oyunları ile beraber ilk defa kıta Yunanistan'daki şehir devletleri bir araya gelmeye başlamıştır. Az önce söylediğim gibi ya Olimpiya şehrinde oluyor bu. Olimpiya Zeus'un şehri. Orada bir Zeus tapınağı var ve Zeus'un adına düzenlenen etkinliklerdir onlar. 776 idi herhalde, yanlış hatırlamıyorsam ilk olimpiyat oyunları. 778-76 o dönemlerde. O dönemler ilk yapılanmaya başlıyor. Fakat burada gözden kaçırdığımız şu. Deniz kavimleri istilasından sonra, o antik çağın kıyamet dediğimiz dönemden sonra yazı ortadan kalkıyor. Ve sonra Yunanlılar ilk defa 700'lerde Homeros'la alakalı anlattığımız kısımda ilk defa yazıya geçmesi hikayelerin o dönemlere denk geliyor. Yazı kullanılmaya başlıyor ve olimpiyat oyunlarına da ilk defa o dönemlerde işaret ediliyor. Ve şehir devletleri birbiriyle buluşmaya ve birbiriyle işte bu vesileyle tanrılar adına yarışmaya ve bir birliktelik sergilemeye başlıyorlar. O yönden söylenebilir. Bu söylenebilir. Ama az önce söylediğim gibi Antik Yunan'ın genel yapısının tam oturması 550 yılında Atina'da, 600 yılında Sparta'da ama özellikle 480'de işte o Termofili Savaşı, Salamis Deniz Muharebesi sonrası Perslerin püskürtülmesinden sonra altın çağını yaşamaya başlaması. Özellikle Atina çok zengin bir devlet haline geliyor ve o zenginliği Perikles'in ciddi bir katkısıyla, ciddi bir şekilde değerlendirmesiyle, halkın arasında dağıtmasıyla yapılanmaya, bayındırlaşmaya, yani bir halkı hem meşgul edecek, hem para kazandıracak, hem de ülkeyi güzel gösterecek olan yapılanmaya gitmesiyle şekilleniyor diyebiliriz.
Sosyal devlet gibi bir şey bu aslında.
Evet, sosyal devlettir. Sparta sosyal bir devlet değildir ama Atina sosyal bir devlettir. Bunu söyleyebiliriz. Ama kime sosyal? Erkeklere sosyal. Yani kime kadar sosyal?
Kime sosyal?
Milletine kadar sosyal. Atinalılar bir defa çok kibirli. Spartalılarla mukayese ettiğin zaman Atinalıları çok kibirli görürsün böyle. Biraz kibirlidirler. Kibirli olmaya da hakları vardır. Çünkü o dönem içerisinde hakikaten bilimsel olarak hani hayata bakmayı, diğer toplumlardan daha farklı bakmayı, daha güzel bir yaşamı kendi insanları için kurmayı başarmışlardır. Güzel eserler ortaya koymuşlardır.
Peki yani bu soruyu aslında bahsettik biraz. Antik Yunanistan, Antik Yunan, Balkanlara göç eden çeşitli Yunan kabileleri tarafından mı oluşturulmuştur?
Yunan kabilesi diye bir şey yok. Yunanlar sonra kendilerini İyonlar, işte İyonlar, Akalar.
Yani aslında daha sonra Balkanlara kabileler gidiyor. Ya da ne demiştik? Kelime kullanmıştı abi orada.
İndo-Cermen mi dedim?
Yok.
Neyi?
Yani böyle kabile gibi. Yani topluluklar.
Şehir devletleri. Evet.
Balkanlardaki Yunan toplulukları.
Balkanlar dediğin kısım Yunanistan'ın güneyi. O dönem içerisinde aralarında alışverişler var. Şimdi Yunanistan'ı neyle tanımlıyoruz? Biz bu Miken çağında mesela seramikleriyle tanımlıyoruz. İşte seramikler yayılmaya başladıkları bölgelerde kolonileştiklerini anlıyoruz. Genel olarak.
Heh, koloni.
Yani Balkanlara kolonileşmesine gerek yok. Orası zaten toprak yani. Orası kendisine yakın toprak. Genişlemeye çalışıyorlar mı? Atina'nın genişleme çabası var. Fakat burada Yunanlar diye çağırdığımız topluluğun kim olduğundan öncelikle bahsetmek lazım. Yunanlar tabii kendilerine Yunanlar demiyorlar işte. Dediğimiz gibi Akiaos o kelimeyi kullanıyorlar. Akalar diyorlar önceki dönemlerde. Yunan kelimesi biraz daha doğudan gelmiş ve onlar tarafından kabul edilmiş bir isimdir. Ama işte o Troya'ya giden yukarıda sayabileceğimiz işte hani Balkanların güney sınırı diyebileceğimiz bugünkü Yunanistan'ın olduğu bölgeye kadar olan işte Yunan adaları dediğimiz bugün tanımladığımız adaların içerisindeki toplulukların Girit'in, Minos'un, Midilli adasının bulunduğu topluluklara biz genel olarak Yunanlar diyoruz. Ve sonradan işte dediğim gibi kıyıya yerleşmiş İonya dediğimiz bölgeye, özellikle Türkiye'nin bugün güney batısı diyeceğimiz bölgeye, batısının batı bölgesine Simirna, İzmir gibi yerlere yerleşmiş olanlara gene Yunanlılar diyoruz. Yani bunlar da Yunanlılar. Nereden bunların kendi Yunanlı diye çağırdığını biliyoruz. Çünkü Atinalılar yardım ediyorlar. Mesela işte Perslerin kuşatması olunca, kuşatması gerçekleşince Miletos'u kuşattıkları zaman mesela yardım ediyorlar ve işte onun üzerine zaten Persler yürüyüp Yunanlıları ortadan kaldırmak istiyorlar. Ama coğrafi olarak zor bir bölgede bunu başaramıyorlar. Hasılı biz şunu söyleyelim, Balkanlarda bulunan topluluklarda Yunanlıların evet ortak atalarıdır, ortak topluluklardır, aynı kültürü paylaştıkları insanlardır o dönem içerisinde. Fakat Balkanların daha aktif hale gelmesi için biz bir 100 yıl kadar daha bekleyeceğiz. Bu parlak çağdan sonra ne zamanı bekleyeceğiz? İskender'in ortaya çıkmasını, Makedon kültürünün etkin hale gelmesini, o dönemleri bekleyeceğiz biraz daha, öyle diyebiliriz.
Evet. Peki az önce yine şehir devletlerine dönersek, şehir devletleri demokrasisi ilk olarak Antik Yunan'da mı görülüyor? Yoksa daha önceden hiç kayıt var mı onunla ilgili?
Güzel soru bu. Kayıt yok. Bizim bildiğimiz ilk demokrasi işte Atina'da o toplu halde insanların agoralarda toplanıp oy kullanmasıyla ortaya çıkıyor. Demokratik olarak yönetilen Atina'dır. Sparta değildir. Yani Yunanistan'ın tamamında demokrasiden bahsedemezsin. Hala krallar var yani. Atina demokrasinin yeşerdiği yerdir. Çünkü bu şehirlerde bir kral yoktur. Yöneticiler vardır. Yöneticiler de halk tarafından seçilir. Ve demokrasinin kökünü o agoralarda halkla beraber konuşarak, beraber karar alarak yerine getirmişlerdir. Ama demokrasinin sancıları da görülmüştür. Özellikle bizim çıplak ayaklı büyük kahraman filozofumuz Sokrates demiştir ki, yani demokrasi cahil halklarla beraber yüktür demiştir. Yani cahil halkların, ya bu tartışılan, uzun zamandır tartışılan bir şeydir. Kimin cahil olduğunu o zaman kim karar verecek? Kimin ne kadar eğitimli olduğuna kim karar verecek? Sokrates tabii eğitimi hep savunmuştur ama cahillere oy hakkı verilmemesi gerektiğini söylemiştir mesela. Mesela demokrasi dediğimiz Atina'da kadınlara oy hakkı verilmiyor. Kadınlar hiç oy kullanamıyor. Ya kadınlar onun dışında tutulmuş. Sparta'ya baktığında Sparta antidemokratik, iki kral tarafından yönetilen bir yapısı var. Ama kadınlar özgür.
Yani onlarda da öyle bir yapı var yani. Hasılı burada iki farklı Yunan anlayışından bahsedebiliriz demokrasi denilince. Doğuş yeri ilk bildiğimiz Atina'dır ama daha sonra özellikle İonya'da ciddi manada gelişmiştir.
Evet. Peki bu şehir devletleri hiç tek böyle vücut halinde hareket etmiş mi? Perslerle savaşırken ve benzeri durumlarda yoksa hep ayrı mı kalmışlar?
Sadece Perslerle savaşırken bir araya gelmişlerdir. Perslere karşı savaşırken. O da işte 480 yılında o meşhur bildiğin Termofili dediğimiz o dar boğazda. Burayı da 300 Spartalı.
300 Spartalı <laughs> bilmeyenler için.
Aynen öyle. 300 Spartalı diyelim. Evet, Termofili deyince şey oluyor. 300 Spartalı'nın savaştığı o meşhur savaş. Orada da aynı anlatıldığı şekilde, hani filmde anlatıldığı şekilde gene filme referans yapacağız herhalde burada.
Bence bir filmleri de konu almalıyız. Yani bu tarz 300 Spartalı'nın ne kadarı doğru ne kadarı fiction. Çünkü insanlar daha iyi şey yapabilir.
Doğru. Yani daha tarihi daha iyi değerlendirebilirler öyle olunca. Haklısın o noktada. Orada mesela 300 kişi yok sadece. Hani sonda kalan 300 kişi oluyor. Hani 3 yani bir hafta sonunda 300 kişi kalıyor orada.
Ha, evet.
300 kişiyi eziyorlar arkadan dolanma yolunu bulduktan sonra falan diye. Orada 300 kişi değil, orada 4000 kişiye yakın insan var. Yani tabii çekiliyor bir kısmı ama 4000 kişi var. 300 tane Spartalı var. 1400 tane Tibeyalı vardı herhalde. Tibeyalılar var falan. Yani 4000 kişilik bir topluluk kalıyor orada ve hepsini öldürüyorlar. Ve aslına bakarsan o savaş askeri strateji noktasında hiç faydası olmayan bir savaştır. Yani gereksiz bir savaştır. Sadece bir hafta uzamıştır yani Perslerin aşağı inmesi.
Vakti uzatmış.
Sonra Salamis Körfezi'ne iniyor. Orada da donanmaya karşı yeniliyorlar mesela, Yunan donanmasına karşı. Hasıl dışarıdan gelen, onları bir arada tutan tek savaş Persler olmuştur. Onun dışında bütün ömürleri birbiriyle savaşmakla geçmiştir. Bu da az önce anlattığımız demokrasi kavramının farklılığından kaynaklanıyor. Şimdi Yunanistan Perikles'le beraber yapılanmaya başladıktan sonra ticarete ciddi manada önem veriyor. Az önce söylediğimiz o kolonileri kuruyor, sonra kolonilerden vergi toplamaya başlıyor. Böyle olunca Atina güçlenmeye başlıyor. Atina ortaya çıkmaya başlıyor ve Atina demokrasi fikriyle ortaya çıkıyor. Fakat krallık şeklinde yönetilen Sparta, bu fikir onun için yıkıcı. Spartalılar az bir topluluk olmalarına rağmen çok güçlü bir topluluk. Yani birbirlerine çok sağlam sahip çıkan bir topluluk. Tabii 7 yaşından itibaren 21 yaşına kadar süren bir askeri eğitimden bahsediyoruz her çocuk için. İşte eğer topluluğun içerisinde hakikaten uymayanlar varsa yapıya, güçlü insanlar yoksa, zaafı olan çocuklar varsa onları öldürüyorlar toplumun içerisinde. En önemli şey güçlü çocukların doğması mesela. Yani ahlaki değerlerin bile ötesinde bu. Yani önemli olan güçlü çocuklarının olması.
Ve demokrasi bunlar için tehlikeli çünkü bunlar oluştuktan sonra o 600'lerdeki yapılanmadan sonra az önce söylediğimiz Likargas'ın oluşturmuş olduğu yapıdan sonra onların kurucu babasıdır yani en büyük kahramanıdır. Ondan sonra Mesenia bölgesine doğru yöneliyorlar batıya ve oradan insanlar getiriyorlar köle olarak çalıştırmak için. Şimdi sen 7 yaşından 21 yaşına kadar askerlik yapacaksan o dönem içerisinde gücü kim sağlayacak, insan gücünü? Kölelerle sağlıyorlar. Ve o Mesenyalıları getirip, çok da dağlık bir bölgedir bu arada. Oraya gitmek çok zordur ama o seferleri yapıp o köleleri getirip kendi topraklarında çalıştırıp onlar üzerine hüküm kuruyorlar. Ama Atina'nın sunmuş olduğu teklif, yani demokrasi fikri onlar için çok tehlikeli. Onların ülkesini parçalayacak olan bir şey. Atina etrafını duvarlarla kaplıyor mesela ve Spartalılar bunu aşağılıyor. Bugünkü Tire limanından Atina'ya kadar olan bölge geniş bir bölge. Yaklaşık 6 kilometrelik bir bölgeyi surla kapatıyorlar ve kendi şehrin etrafını da surla kapatıyorlar. Spartalılar diyor ki bu öyle aşağılık bir şey ki bizim surumuz genç çocuklarımızın oluşturduğu bedenlerin bir araya gelmeyle oluşturdukları bedenlerle oluşur surlarımız. Ülkemizin sınırları ise onların mızraklarının ucudur diyorlar mesela. Ve o fikre her zaman karşı çıkmışlar ve galip geldiklerinde de ilk yaptıkları şey 404'te milattan önce o surları yıktırmak oluyor mesela. Yıkıyorlar. İşte bir surun içerisinde zengin bir ticaretle, güçlenen bir yapıyla bir Atina, diğer tarafta askeri yapısıyla başkalarının insan gücünü sömürerek ama askeri yapısını muhafaza ederek gelişen bir Sparta ve savaş bunların arasında. Bu Peloponez Savaşları dediğimiz savaş, Peloponez Savaşı denilir ama Peloponez bölgesinde geçmez sadece. Savaş Sicilya'dan başlar ta şeye kadar, yani İstanbul Boğazı'na kadar bütün alanda devam etmiştir ikisi arasındaki savaş. Geniş bir alana yayılmış bir savaştan bahsediyoruz. İkisi arasında çekişmelerle geçmiştir bu Antik Yunan'daki dönem.